Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil farklı türde bir sözcüğün sıfatı görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar, an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş eklerine sıfat fiil ekleri denir. Sıfat fiil eklerini almış sözcükler yani sıfat fiiller cümlelerde genellikle sıfat görevinde kullanılır. İsim soylu sözcüklere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular da sıfatları buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen tuttuğumuz sözcüğündeki dık eki sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir sıfat fiildir. Bu sözcükten sonra gelen derelere sözcüğü ise arkadaşlar bir isimdir. Bu isme bir soru yöneltiyorum. Hangi dereler? Çocukken balık tuttuğumuz dereler. Gördüğünüz gibi bu sıfat fiilin olduğu söz grubu sıfat görevinde kullanılmıştır ve bir ismin sıfatı olmuştur. B seçeneğindeki kaybeden sözcüğü an en dediğimiz sıfat fiil ekini almıştır. Yani bu sözcük bir sıfat fiildir. Bu sözcükten sonra gelen aile sözcüğü ise arkadaşlar bir isimdir. Bu isme bir soru yöneltiyorum. Nasıl aile veya hangi aile? Yangında evlerini kaybeden aile. Gördüğünüz gibi bu sıfat fiilin olduğu söz grubu sıfat görevindedir ve bir ismin sıfatı olmuştur arkadaşlar. C seçeneğindeki başlayan sözcüğüne an en dediğimiz sıfat fiil eki gelmiştir. Dolayısıyla bu sözcük bir sıfat fiildir. Burada geçen yüreklerin sözcüğü ise arkadaşlar bir isimdir. Hemen sorumu soruyorum. Hangi yürekler veya nasıl yürekler? Okula yeni başlayan yürekler. Gördüğünüz gibi sıfat fiilin içinde bulunduğu söz grubu bir ismin sıfatı görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bunu da geçiyorum. D seçeneğinde geçen laftan anlamaz söz grubundaki maz eki sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla bu söz grubu bir sıfat fiildir. Bu söz grubundan sonra gelen biriyle sözcüğü ise biri dediğimiz belgisiz zamirdir. Şimdi bu zamire bir soru yöneltiyorum. Nasıl biri? Laftan anlamaz biri. Gördüğünüz gibi fiilimsinin olduğu söz grubu bir sıfattır ve bir zamirin sıfatı görevinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur. Çünkü diğer seçeneklerde sıfat görevinde kullanılan sıfat fiiller isimlerin sıfatı görevinde kullanılmıştı. E seçeneğine de bakalım. E seçeneğinde geçen tuttuğu sözcüğündeki dık eki sıfat fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir sıfat fiildir. Bu sıfat fiilden sonra gelen kitaplar sözcüğü ise bir isimdir. İsme sorumu yöneltiyorum. Hangi kitaplar? Elinde tuttuğu kitaplar. Gördüğünüz gibi fiilimsinin yer aldığı söz grubu yine sıfat görevinde kullanıldı ve bu sıfat bir ismin sıfatı oldu. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.